Merhaba arkadaşlar. Tekrar bu surların kapısındayız. Aynı kapı, aynı yer. Ee, ikinci kez burayı çekiyorum. Ee, neden ikinci kez çekiyorum peki? Ee, onu açıklayacağım şimdi sizlere. Arkadaşlar az önce bundan bir önceki videomda yukarıda kayıt alırken aşağıdan e, oradan aşağıya in, inin yasak demişlerdi bize. Mahallenin e, sakinlerinden birkaç kişi. Bir kişi daha sonra bir kişi daha eklendi ona falan. Aşağıya indim. Burası tarihi miras dedim. Atalarımızdan bize e, miras kaldı. Kültürel bir mekan dedim. E, burası yasak değil dedim. Siz dedim hani e, hangi amaçla yasaklıyorsunuz? Memur musunuz? Yok dedi, biz burayı satın aldık. Kafedir burası. Kafe işletiliyor. Kafe dedim yok burada. Ve miras satılamaz dedim. Tarihi kültürler satılamaz dedim. Bana dedi ki yasaktır, çık kilitleyeceğim, bak kilidi var dedi. Bizi çıkardılar arkadaşlar. Karşıdan balkondan da biri şuradan arkadaşlar, tam şurası. Şu gördüğünüz yer işte, iki katlı. Oranın terasından işte bağırdı. Oradan da bir kişi bağırdı. Çıkın gidin falan. Yani kovulduk arkadaşlar kendi ülkemizde. Ve e, Diyarbakırlılar çok cana yakın insanlardır. Fakat burada böyle tatsız bir olayla karşılaştık. Tamam dedim, o zaman ben polisi ararım eğer sokmuyorsanız buraya beni. Polisin kralı gelsin falan dedi. Tamam dedim, aradım. Polis geldi arkadaşlar. Ee, ben polisi aramadan zaten o telefon açtı. beş altı kişi toplandılar. Mahalleden de kovulduk. Çıktık ana cadde üzerinden. Aradım polisi. Polis geldi. Yaklaşık yarım saattir aşağıdayız. Ee, kardeş on sekiz yaşlarında genç. Davacı olmadım kendisinden. Fakat dedim e, kapının kilidini açsın. E, bizden sonra da buralara turistler gelecek. Yabancı turist gelecek, yerli turist gelecek. Buraları görme hakkımız var. Çünkü buralar bize bırakılan miras. E, polis geldi arkadaşlar. E, sonra e, o yanında toplan, toplanan kişiler hepsi kayboldu, uzaklaştı falan. E, buna polis senin mi dedi, yok dedi falan. Kafe burası, önceden kafeydi dedi. Bizim amcamın oğlu gibi bir şeyler, bayağı bir şeyler söyledi ama tabii ki kafe değil, e, satın, satın alınamaz. Bazı tarihi yerler kiralanabilir ama satın alınamaz. Kapısına kilit, e, şu an halka açık bir yerin kapısına kilit vuramaz. Dedim davacı değilim. E, fakat dedim hani davacı olsam e, ceza alır bu arkadaş dedim.
Çünkü e, ciddi bir cezası var arkadaşlar. Yani hak mahrumiyeti, e, özgürlüğü kısıtlamanın cezası bayağı ağır. Hapis cezası veriyorlar. E, o yüzden davacı değilim fakat dedim şahidim dedim. Yani e, bu devletin şahidiyim. E, bize ait olan bir yere bizi sokmuyor dedim. E, buradan kovulduk dedim. E, polisler dedi bak davacı olmuyor senden. E, hani kapıyı aç, burası sizin değil. O, o, tabii polisleri görünce biraz böyle şekiller değişti falan. Konuşmalar biraz değişti derken arkadaşlar e, kapıyı açtı. Özür diledi. Büyükleri geldi e, önce. E, büyükleri geldi. Onlar da özür diledi falan. Dedim hani e, böyle olmaması gerekirdi. Ben dedim e, hani şehir şehir geziyorum. Türk vatandaşıyım. E, memleketimi tanıtıyorum dedim. E, buraya o vesileyle turistler geliyor. Hani yaşanmaması gereken bir durum bu dedim. E, o cahildir, onun adına biz özür diliyoruz dediler. Her neyse öyle tatlıya bağlandı arkadaşlar. E, davacı falan olmadım kimseden. Niyetim birilerini e, üzmek değil. Fakat e, kimse de bizi üzmesin arkadaşlar. Yani biz bu memleketin insanıyız. Bu memleketin çocuğuyuz. Kürttü, Türktü, Laz'dı, hiçbir farkı yok birbirinden yani. Hepimiz aynıyız. Bu topraklarda doğduk, bu topraklarda yaşıyoruz. Ee, biz bize sahip çıkmazsak bize kimse sahip çıkmaz. Ee, üzücü bir olay ama e, inşallah tekrarı olmaz. Bize değil bizden sonrakiler de olmaz. Bu olaylar, bu durumlar belki bu gençlerin de bilinçlenmesine vesile olur diye umut ediyorum. Ee, ve bizden sonrakilere de bu muameleler yapılmaz inşallah. Ee, Arkadaşlar görüşmek üzere, hoşça kalın. Biz ufaktan şöyle değişik yerleri var mı bu kalenin? Oralarda e, bir bakalım. Keşfedebilecek daha güzel görüntüler bulabilirsek keşfetmeye devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.